Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün uno kartlı soğan halkası yiyeceğiz.
Arkadaşlar inanılmaz fazla şekilde soğan halkası yağmuru yaptık bakın buraya.
Yani devasa bir soğan halkası var arkadaşlar önümüzde. Artık bunu 5 kişi rahatlıkla yer.
Cidden bayağı var arkadaşlar. Ne 5 kişiyiz anne? Tek başıma, tek.
Görüşeceğiz. Arkadaşlar ödülümüz şurada tamı tamına 500 TL para ödülümüz var.
Çok güzel, çok güzel.
Kazanan bu 500 TL'yi alır. Çekiyorum. Yalnız arkadaşlar çekmeden önce lütfen bu videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Çektim.
Allah'ım ne geliyor?
Başta arkadaşlar görsün.
<laughs> Oha, güzel.
0.
İyi başladın. Ha, kadınlar önden sen başladın.
Tabii ben başladım.
Karar vermedik ama.
Kararı verdim ben.
<laughs> Ya annem şu kendi kendine centilmenlikler yok mu arkadaşlar?
<laughs> Veriyorum karar. Ben ani kararlar bazen alırım.
2.
2. Tamam ben de çekiyorum.
Allah'ım hileye gel ya. Başlangıca bak.
1. Biraz ters dönmüş, düzelttim. 1.
Güzel. <laughs>
<laughs> Yalnız bu soslarla ben yerim bu soğan halkasını. Sıra sende Barış, ben yemek istiyorum. Hadi çek.
Hazırım. Al o zaman.
Ay. Ne zaman arkadaşlar bu lafı desem bana bir artı gelecek illaki.
Tamam.
Neyse tamam. Şu mayonezle denememiştim hiç.
Çek anne. Bakın şimdi izleyin. Kendine 4 geliyor. Kendine 4. Artı 4 gelmesin ha.
Yok artık yok.
Bak bunun üstüne artı 4 bana gelirse şimdi.
Artı 2.
Ya tamam, sıkıntı yok.
Aferin.
İyi izleyin burayı. Show, show, show. Ay.
Yiyemezsin. Şov yapma. Yiyemezsin. Bak buna sevindim. Bundan sonra daha iyi yiyemezsin sen.
Geliyor. 1. Yap ya. Yapma ya. Biraz da gelsin anneme.
Karışmadan ben de çekeyim de. 2. 2. Şöyle. Tamam olsun. Sıkıntı yok. Yerim. Soğan halkalarına baktıkça iştahım açılıyor. Başka bir şey diyecektim de. Bilmiyorum.
Annemin tabağı birikmeye başladı. Bir geldi bana. Ben de birikmiyor arkadaşlar. Geldiği gibi yiyorum ben.
Değil mi?
Aynen. Sıra sende. Allah'ım lütfen bir 4 oraya. 3. Hadi.
Bir tarzı Barış'a. Ya!
Yes.
Elif.
Aha tabağa doldu. Artı 4 geliyor.
Kafadan psikolojik olarak biraz yıkıyor ama benim. Bas.
Anne.
Artı 2 Barış.
Aa, ben de seviniyorum.
Yok sana. Ben şunları bir bire düşürsem çok iyi olacak.
Sıkıntı yok. Ben de. Yapma be.
Güzel. Çekiyorum Barış sana.
Hadi.
Bir.
Güzel. Süper.
Sıkıldım ama ya. Bir paspas bir şey gelsin, boş geçeyim artık.
Arkadaşlar hissettim. İyi izleyin şimdi bak, büyü yapıyorum buraya bak. Abrakadabra.
Kesin bir şey görmüştür orada.
Yemin ederim görmedim arkadaşlar.
Hı, tamam.
Daha ötesi var mı hani?
Tamam. Yemin ettiysen.
Ama hissettim. Vallahi hissettim.
Hı.
Artı 4. Gelirse var ya. Aha! Yalnız çok ümitlenmiştim. Cidden hissettim ha. Allah Allah.
Hissin yanlış çıktı.
Ama çok hissetmiştim anne.
Olabilir.
Hiç bu kadar hissetmemiştim yemin ederim.
Bazen hislerde de yanılabiliyor insan.
Allah Allah. Tüh be. Var ya bak. Yakında bir artı 4 gelecek. Hiç gelmedi.
Şu an hiçbir şey hissetmiyorum.
Ben artı 4 hissediyorum.
Pas.
Allah Allah. Niye böyle düşünüyorum ya?
Hı?
0. İşte bu. İşte bu. Dur.
Şimdi hissedebilirsin.
Artı 2. Hayır.
<laughs>
Yapma. Yapma ya. Belli de var ya böyle bir şey olacak.
Her zaman güvenmişimdir hislere.
2. Ne alakası var? Hissettin mi sen?
Kendime. He.
Yalnız bu ne ya? 2, 4, 6. Tamam. 2, 4, 6, 7. Allah.
Onu Barış'ın tabağa bak. Kolay gelsin Barış.
Geliyor. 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 Of. Artı 4. Artı 4'ün üstüne artı 4'le cevap verdim. İşte bu.
Ya işte bunu hiç sevmedim ya. Hiç sevmedim bunu ya.
Aha annemin tabağı aynıyız şu an.
Şu an eşitlendik. Hatta benim yarım fazla. Senden.
İşte bu.
Neyse mayonezle götüreceğim artık.
Allah'ım. Anne artı 4'ün üstüne artı 4 çok iyi oldu.
Hı. Şu 4 taneyi bir yersem arkadaşlar ben bu işi götürürüm. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Soğan halkası da doyurucuymuş. Sıra bende mi? Tamam bende.
Oh. 2 kaldı.
Dıdın dıdın dıdın. İnşallah küçük bir şeydir. Pas.
Hadi be. Hadi artık be. Arkadaşlar biraz bu yarışma benim için zor gidiyor. Çok geldi. 1. Ama gelme artık be. Bir şey diyeceğim. Artılar nerede ya? Allah Allah.
Artılar geldi ya.
Tam istediğim gibi değil şu an.
Artı mı istiyorsun?
Evet.
Tamam. Çekeyim koçum. Tamam.
Artı 2 hissettim ha.
<laughs> Biraz önce hissedemiyordun. Şimdi hislerin güçlendi.
Vallahi şimdi geldi. Şimdi geldi hisler.
2 tane alabilirsin. Ne yapıyorsun Barış? Hı.
Bu yarışmayı benden başkası kazanamaz.
Ağzına nasıl sığdı vallahi. Görüşeceğiz. Sen böyle yaptıkça ben çok mutlu oluyorum.
Sandviç.
Daha da yiyemez. Bir tane daha yiyemez.
Hı hı.
Onları bitirsin.
Aha. Geliyor.
Oh.
Anne ne oldu? Videodan önce iddialıydın ya.
Yiyorum. İddiamın arkasındayım.
Hı hı. Hep de arkasında arkadaşlar.
Her zaman. Ben şunu bir bitirsem senden görüşeceğiz.
Bir. Allah'ım yeter artık gelmesin ya. Vallahi yemiyorum ya.
Çekiyem Barış'a gönderiyem.
Ümidim.
Ah, bu kadar basit. Artı 2 Barış.
Yapma ya. Değil mi?
Benim tabak bitti tabii koçum.
Hadi hadi.
Bu iş bu kadar. Çekiyem Barış'a gönderiyem.
İşte bu.
<laughs> Bir.
Arkadaşlar çekiyorum.
Çek.
0. İşte bu.
Tamam.
Hadi be hadi be. Şuradan döndüreyim ya.
Bas.
Artı 4 gelirse bu iş döner. 5 oluyor. Ohohoho! Artı 4. Bir soğan halkası olsaydı yeseydin değil mi?
Şu mazlı ya, şu mazlı ya. İki.
2 daha. İşte bu. İşte bu be.
Tabaklarımız bitmeden kartları bitirene kadar çekelim mi?
Vallahi. Hayır.
Ya ben çekmek istiyorum.
Öyle bir şey yok. Anne.
Ben çekmek istiyorum.
Yani kartları bitirene kadar çekmem. Bir kere çekeriz o zaman.
Tamam bir kere çekelim. Çek, çekiyorlar.
Öyle bir şey var mı yani?
Artı 4 sen bana mı verdin?
Evet sen de sıra.
Ben çekiyorum.
Hadi bir tabağın dolsun da sen gör anne gününü. Ne geldi?
Bas.
Pas.
Bas bas.
Artıyı çekiyorum, iyi izle burayı. Hadi. Pas. Tamam yiyelim.
Bir tane daha çekek mi?
Anne yiyeceğiz.
Ya bir tane daha çekek.
Anne yemiyorsan pes et yani.
Bir tane daha.
Tamam son bu.
Pas.
Pas. Allah'ım bir artı gelsin lütfen.
<laughs>
Pas. Aa, anne artık yiyin diyor. İki de pas geldi bak. Yesene anne. Hani az canını çekiyor da.
Sen ye ye. Ben bir kola içeyim.
Hmm.
Kola içmek istiyorum ya. Sana ne canım, ne zaman isterse yerim ya koçum.
Anne yemiyorsan helal yani.
Kolamı içeyim, karar vereceğim. Bir kart daha çekelim mi koçum? <laughs> Ben bugün kartlara bağladım kendimi. Koçum bir kart daha çekmeye var mısın? Vallahi.
Bir tane.
Yok yemeyeceğim. Bir kart daha çekmeye var mısın?
<laughs> Öyle.
Hadi ya. Bir tane daha çekelim. Ben kola içeceğim.
Yiyorum da. Yiyorum ya.
Ben kola içeceğim. Şimdi Barış ben bir şey söyleyeceğim sana. Ben mesela pes dedim ya.
Hı.
Sen yine onları bitirmek zorundasın ki.
Niye?
Yani şimdi burada 10 tane olsun arkadaşlar. Yandakinin de 2 tane olsun tabağında ama yandaki doymuş diyelim ki.
Hı. O kuralı kaldıralım.
Yandaki diyelim ki doymuş. Bir tane daha yiyecek durumu yok. Şimdi sen orada, ben buradan pes dedim. Sen orada 10 tane varken kazanmak ne kadar adaletli olur? Sana soruyorum Barış.
İşte o zaman pes etmeyecek rakipte. Senin rakibinde 10 tane var mı anne?
He.
Niye pes ediyorsun sen?
Pes etmiyorum ulan. Ha, pes değil. Ye, bitir tabağını.
Anne ben yiyorum zaten bir saattir ya.
Tamam.
Anne sen de bir tane ye. Şunu bitir de bari. 4-4 olsun kart çekerim.
Yiyorum. Yiyorum.
Kart çekerim gel.
Kolamı içiyorum.
Madem kart çekmek istemiyor muydun anne sen şimdi?
<laughs>
Hadi bakalım anne, çok istedin kart çekmek.
Pas.
Pas geldi. Hadi bir artı 4 be. Pas. Tamam şunu bir bitir anne yarımını ya.
Ya bir dur ya, kolamı içiyorum.
Anne ne kolaymış bu ya. Allah Allah. E benim kolam bitti.
Ben öyle anladım ki arkadaşlar ikimiz de bir tane yiyecek durumumuz dahi kalmamış. Şimdi kim pes derse burada o zokayı yutuyor. Vallahi.
Niye?
Pes diyen kaybediyor. Evet arkadaşlar.
Sıra.
Ben de. Hı-hı.
Hayır yapma. Artı mı?
Artı 2.
Allah'ım lütfen yeter artık ya Rabbim.
Canım çok, çok sıkılıyor arkadaşlar.
Tamam.
Vallahi.
Ben pes etmiyorum anne.
Burada yiyor. Oğlana çekiyorum, çekiyorum, yiyor. Ben ne yapacağım şimdi?
Geliyor.
Ha, çek. Kolam da bitti. Yok. Ne ya? Ha, tabağa koymayla ne oluyor Barış?
4. İşte bu. Galibiyet çığlıkları. Anne ben yiyemiyorum yalnız. Pes edeceğim ben.
Pes edeceğim. Arkadaşlar ben size gerçeği söyleyeyim. Ta biraz önce size şöyle elime şöyle koyup söylemiştim ya, ben doydum dedim.
<laughs> Ciddi misin ya?
<laughs> Tıkandım. <laughs> Aynen bro.
Doydun mu? Hiç belli olmuyor.
Doydum dedim. Kolayla oyalanıyorum olmuyor. Kart çekmeyle oyalanıyorum olmuyor. Yani önümdekileri yememek için bilmiyorum ne yapayım. Ne yapıyorum Barış şimdi? Barış! Aa!
<laughs>
Sakın!
Ama niye?
Vallahi sakın! Yiyemem.
<laughs> Anne onu ye.
Yiyemem.
Anne sosladım, ısır var oraya.
Yiyemem. Al, al ısır, elimle koparmıştım.
Anne sosladım ya.
Yiyemem.
O kadar yemiyor.
Ya ben işte doymuşum, sen haddinden fazla doymuşum. Sen haberin yok benden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmaya.
Tabii ki şuradan çıkan, aşağıdan çıkan Instagram ve TikTok hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Görüşmek üzere.
Ve bye bye.